Yalova erkeği sizce nasıldır?
Sinsi, adamını satar, dostunu satar, her şeyi yapar. Yalova erkeklerinden korkun.
İlçesine göre değişir büyük bir ihtimal. Yani tanıdığım şimdiye kadar öyle. Bazı ilçedekiler çok şımarık, bazı ilçedekiler de çok nazik, kibar ve naif oluyorlar.
Tam bir babacı, evcil, böyle evine bakabilecek bir erkek. Mükemmel bir erkek. Ben memnunum. Hatta nişanlım da buralı zaten. O yüzden geldim buraya. Benim için mükemmel bir erkek, Yalova erkeği.
Geneli ortamcı, yalancı. Ya iyisi bize denk gelmedi. Umarım bilinene denk gelir.
Yalova erkeği güzeldir bence.
Yalova'nın erkeği insanına göre değişiyor. Yani yapıya göre de değişiyor. Düşünce açısından mesela farklı insanlar olabiliyor. Ama genellikle insanlar, yani erkek genelinde mesela tabii ki yani insanlar iyidir.
Merttir.
Dilenci, yalancı ve narsisttir.
Dürüsttür, e, temizdir, çalışkandır, vatanseverdir.
İyidir, merttir, dürüsttür.